Merhabalar. Kaktüsün Evi Var adlı YouTube kanalında sizlerle bu kez aloe veralarla huzurlarınıza geldim dostlar. Nasılsınız kıymetli takipçilerim? Görmüş olduğunuz gibi harika bir yapısı. Mükemmel, ben bayıldım, aşık oldum bu bitkiye. Sizlerle buluşturmak istedim bu güzelim çiçeği. Biz aloe veraları evlerimizde ne yapıyoruz? Saksılarda yetiştiriyoruz ama dış alanda bakar mısınız? Şu an Akdeniz'deyim diyorum. Ben Alanya'da tatildeyim arkadaşlar. İklimi bu sene buranın hava şartları e, yoğun bir sıcaklık var. Gerçi ülke genelinde aynı şekilde sıcaklığı hissettik ama emin olun buralarda da durulabilecek gibi değil ki bu bitkilerin de haklı olaraktan neme ve sıcağa ihtiyacı var. Harika bir görsellikte ben şöyle dokunaraktan, severekten tadını çıkarmak istiyorum. Yaprakları gördüğünüz gibi ayrılmış ama şu orta kalandaki tuttuğum dalı görüyor musunuz? Bakın bu biraz daha büyüdükten sonra dalları tamamıyla kesinlikle ayrılacak. Harika bir bitki. Aşık oldum ben gerçekten. Kaktüsün Evi Var adlı YouTube kanalında farklı videolarla, farklı bitkilerle, kaktüs türü ve özellikle bunu paylaşmak istedim sizlerle. Aloe vera ile karşınıza gelmek istedim. Biliyorsunuz aloe vera'yı ne yapıyorlar? E, dallarından keserekten çıkarmış olduğu sıvılarla işte cilt bakımı vesaire gibi e, tedavi yöntemli amaçlı kullanabiliyorlar bu bitkiyi. Ben her alanda nasıl kullanılacağından çok emin değilim. Aloe vera hakkında pek bir bilgim yok ama bunu sizlerle buluşturmak istedim. Kanalımı takipte kalın lütfen. Abone olmayı da unutmayın. Videolarımı beğenin. Sizlerin desteğini bekliyorum. Çok güzel videolarla karşınıza ben gelmeye devam edeceğim. Hoşça kalın diyorum. Sonraki videolarımda harika bitkilerle karşınıza gelmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.